Elena Smirnova için park, metro, market hiç fark etmiyor. Aklınıza gelebilecek her yerde bir anda taklalar atmaya başlıyor. Akrobatik hareketleri ve esnek yapısıyla herkesi büyüleyen Smirnova yeteneklerini bu kez Beyaz Haber için sergiledi.
Park, metro, market her yerde taklaya kalkıyor. Üstün yeteneği ve esnekliğiyle bir anda herkesin dikkatini çekiyor.
Vallahi şaşırdım kaldım. Lastik kız resmen.
Jimnastik olarak güzel hareketler yapıyor.
İlk başta çok çekindim. İnsanlar sürekli bana bakıyordu. Şu an artık çekinmiyorum.
Elena Smirnova sosyal medyada jimnastik ve akrobasi hareketleri yaptığı videoları çekip paylaşıyor. Onun için yer, konum, zaman hiçbir şekilde fark etmiyor. Aklının estiği her yerde işte böyle taklalar atıyor.
Jimnastik hareketler paylaşıyorum. üç yıl önce başladım. İnsanlar beni motive ediyorlar. Fotoğraf çekilmeleri takipçilerimin hoşuma gidiyor.
Elena'nın toplu taşıma araçlarında, özellikle metroda yaptığı hareketler çok dikkat çekti. Elleriyle tutacakları tutup esnek hareketleri sosyal medyada paylaştı. İşte o videolar sayesinde yüksek takipçiye ulaştı.
Tesadüf oldu, denedim. Arkadaşım da çekti. Güzel oldu, paylaştım ve e, işte video patladı. <laughs> Hiç çekinmiyorum ve böyle insanları, e, insanların tepkisini çekmeye çalışıyorum.
Çok iyisin ya, süper. Yoldan geçerken direkt gördüm.
Yetenekli bir insan.
Ya izledin oturdun da.
Yani ne yapalım yani, gösteriş amaçlı olduğu için biz de izlemek zorunda kaldık.
Elena aynı zamanda eğitmenlik de yapıyor. Tek istediği dünyaca ünlü, başarılı bir jimnastik sporcusu olabilmek. İşte onun içinse gece gündüz demeden harıl harıl çalışıyor.
Bazı yarışmalara katılıyorum, ödül, ödülle dönüyorum ama bu benim için yeterli değil. Daha fazlası lazım.
To the dead center.